Bu E F'den beklentim şu anki kadromuz, yani antrenmanlarda olsun, gayet iyi oynuyoruz. Daha iyi team play var. Herkes çok daha iyi algılıyor. Oturup uzun süre konuşabiliyoruz oyun hakkında. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden ben de komple her şeyimi vereceğim. Askerden sonrasında. Koç ekibimiz de iyi. Her şey çok iyi şu an. O yüzden herhangi bir sorun yok. Gayet gayet iyi hissediyoruz.
Geldim, let's go. Bir tane de yapalım. Sonra Jer.
Yes me. Olur.
Let's go.
Stairs abi.
Solda solda.
Bana bak ortadan.
Solda evet.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Bombayı aldı mı? Almadı.
Hadi. Nice one.
Ya Allah kahretsin. İstemiyorum amına koyayım ya.
A W P'cisin kanka.
<laughs>
<laughs> Bak İsmet'ten A W P aldık elden. Direkt beşer aldık. İsmet.
Evet, neden? Çünkü A P kullanmayı bilmiyor bizdeki A P'ciler genel.
İsmet.
Allah Allah. <laughs> Abim abi şimdi <laughs> senin A P'nle benim A P'yi
A P dediğin silah A P ile
İsmet.
karşılaştırmıyorum.
A P ile pik, pik yapman lazım.
İsmet.
Amına koydum silahıyla oradan buradan pik yapman lazım ki
P Q S ne yapacaksın? İsmet.
A, abi
İsmet Kevlar alıyorsun.
serverda bir A P olduğunu bilelim yani.
İsmet. Al al can.
abi Pug'dan alışkanlık, ben direkt çektim yani.
Beyler gelin gelin. Şu an bayağı U S P'ler.
Oğlum WOXIC ne alaka amına koyayım, Woxic'le alakamız yok ki oğlum. Niye ona laf atayım yani?
Gelin ortada savaşalım beyler.
Sova istiyor musun abi?
Windows smoke at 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 İsmet.
Sevdiğim biri. Laf at, atacağım bir durum yok yani, adam kendi kariyerini çizmek istedi.
Hadi let's go beyler.
Saygı duyuyoruz tabii ki.
Onu al. Maktenin var.
Kendisi öyle istedi.
Beş atan yoktu, ben atayım.